Merhaba sevgili öğrenciler. Çarpanlar katlar konusunun çıkmış soruların çözümlerini yapmaya devam ediyoruz. Evet, 13. sorumuz. 12 ve 16 sayılarına bölündüğünde 7 kalanını veren 3 basamak en küçük doğal sayının birler basamağındaki rakamı soruyor. Hemen bakın şöyle A sayısı olsun bu sayı. 12'ye bölündüğünde kalan kaç olmasını istiyor bizden? 7. Yine aynı A sayısının 16'ya bölündüğünde kalanın ne olmasını istiyor? 7. Yani demek ki biz A sayısı 12'nin ve 16'nın bir katı olacak. Yani şunları şöyle yazdığımıza bakın bölümlerini. 12x artı 7, bu da 16y artı 7 olmak zorunda. O zaman biz önce 12 ve 16'nın ekokunu bulalım. Yani en küçük katını bulalım. Katından 7 fazla olacakmış. Ama bir şart koşmuş. 3 basamakta en küçüğünü soruyor bize. 2'ye böldük 6, 8, 2'ye böldük 3, 4, 2'ye böldük 2, 3, 2'ye böldük 1, 3, 3'e böldük 1 oldu. Buradan ekok yani en küçük ortak kat 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 3. Ne yaptı? 16 çarpı 3'ten 48 oldu. 48, 12 ve 16'nın en küçük katıymış. Ama 3 basamaklıyı sorduğundan dolayı 48 çarpı 2'den eşittir 96'yı bulduk. Şimdi 96'yı bulduktan sonra bizim kalanımız 7 idi bakın. 7 eklediğimizde acaba 3 basamaklı oluyor mu? Evet, 96'ya 7 ekliyorsunuz. Kalan olduğundan dolayı 100 kaç oldu? 3 oldu. Bize neyi soruyordu? En küçüğünün birler basamağında rakam kaç olmuş oldu? Buradan bakın 3 olarak görüyoruz. Evet, iki sayının en küçük ortak katı 72, en büyük ortak bölen 12'dir. Sayılardan biri 24 ise diğeri kaçtır? Direkt bakın kuralı sormuş bize. Neydi? Ekok çarpı EBOB eşit olacaktı sayıların çarpımına. Diğer sayıyı A diyorum. Bana A'yı soruyor. Bakın arkadaşlar burada 72'yi 12'yi çarpmayın. Hani büyük bir sayı çıkacak. Hepsi de çarpım durumunda olduğundan dolayı iki tarafı da 24'e bölün ki biz buradaki 24'ler gitsin direkt A'ya ulaşabilelim. Sadeleştiriyoruz artık. 2, 12, 24'ü 12'ye bölündü iki defa. 72'yi de 2'ye bölerseniz ne olur? Direkt kolay yoldan 72'yi 2'ye böldünüz. 36 olarak diğer sayımızı bulmuş oluruz. Tekrar edelim. Ekokla EBOB'un çarpımı sayıların çarpımına her zaman eşittir. Evet, soruyu bu A yerine şıkları deneyerek de bulabilirsiniz ama şöyle de bulma ihtimaliniz var. Hani EBOB çarpı EKOK eşittir sayıların çarpımıydı AB sayıları olarak düşündüğünüzde. Direkt bakın 60 ile bu sayının EBOB'unun kaç olduğunu bulalım. 60 ile 203 çarpı 3 üssü A'nın EBOB'unun kaç olduğunu bulabiliriz aslında biz. Buradan 2'ye böldük 30. Ne olduğuna bakıyorum şu anda. 2'ye böldük 15, 3'e böldük 5, 5'e böldük 1. Yani demek ki iki sayının içinde zaten 3 tane 2 burada var, 2 tane 2 burada var, 2 tanesi ortak olacak. Yani EBOB'un içinde 2 üssü 2 olacak. Bir de 3 burada var. Burada da bir 3 olmak zorunda. Çünkü seçeneklerden de gördüğümüze göre yani 3 üssü 0 olma şansı yok. 3 üssü 1, o zaman 3 de EBOB'un içinde olmak zorunda. Çünkü burada bir tane var. En az burada da bir tane olduğunu görüyorsunuz. Burada ne oldu? 2 üssü 2, 4, 12 oldu. Demek ki EBOB buymuş. Ekoku da vermiş bize. EBOB'umuz kaç? 12. Ekokumuz belliydi zaten. 360. Sayımızın biri de belli. 60. Bize diğer sayıyı soruyor. Yani diğer sayı bunun tamamından bahsediyorum. Böldüm 60'a her tarafı. Böldüm bu şekilde 6. 6 kere 12 72. A eşittir 72 oldu. 72 aslında 2 üssü 3 çarpı 3 üssü 2 demektir. Çarpanlara ayırırsanız asal çarpanlarına. Buradan A'nın yerine kaç gelmiş oldu bakın. 2 gelmiş oldu. Dikdörtgen şeklindeki yapboz tahtasının kenar uzunlukları 45 cm ile 72 cm'ymiş. Bize dediği şey şu. Yapbozu oluşturan parçalar birbirine eş ve kare şeklindeymiş. Yani kare şeklinde parçalar yapbozun içine yerleştiriliyormuş. Bu parçaların sayısı en az kaçtır diyor. Tamamen, tamamen dolması gerekiyor. Yani yapacağımız şey aslında buraya bir yapboz parçası koyduğumuzda burası x, burası da x olacak. Ve bu x 72'yi tam bölmeli ki tamamen buraya kadar kaplasın. Bu x aynı anda da 45'i bölmeli. 45'in de bölen olmalı ki burayı da kaplasın. O zaman 72 ile 45'in EBOB'unu bulduğumuzda bu karenin bir kenarını bulmuş oluyoruz. 2'ye böldüm 36, 45. 2'ye böldüm 18, 45. 2'ye böldüm 9, 45. 3'e böldüm 3, 15. 3'e böldüm 1, 5. Bu da bölündü ikisine. 5'e böldüm 1. Bakın EBOB ne oldu buradan? 3 çarpı 3'ten 9 oldu. Aslında bizim bulduğumuz şey 9 olan karenin bir kenarı. Burası 9'muş. Burası da kaç olacak? 9 olacak. Şimdi bize ne diyor? Bu parçaların sayısı en az kaçtır? Yine söylüyoruz. 9'dan burada kaç tane olmalı 72'nin içinden? Yani 9, 18, 27 diye giderseniz 8 tane buraya kare yerleştireceksiniz. Aynı şekilde 45'e kaç tane yerleştirmeniz lazım? 9'a böldüğünde 5 tane buraya yerleştireceksiniz. 9 kere 5 45 ediyor. O zaman 5 kere 8 toplam buranın içine 40 tane en az kare yerleştirebilirsiniz. Zemini karesel bölge olan iki eş banyodan biri kenar uzunluğu 18 cm olan fayanslara, diğeri de 16 cm olan kare şeklindeki fayanslarla döşenecekmiş. Fayanslar kesilmeden yapılan bu kaplamalar için en az kaç fayans kullanılır? Demek ki bakın eşse bu banyonun zeminleri bu uzunlukla bu uzunluğun birbirine eşit olması lazım. İkisi de eş olduğundan dolayı. O zaman bizim karenin bir kenarı bulmamız için ne yapmamız lazım? 18 ile 16'nın öncelikle ekokunu bulmamız lazım. 2'ye böldüm 9, 8. 2'ye böldüm 2, 4, 9. 2'ye böldüm 2, 9. 2'ye böldüm 1, 9. 3'e böldüm 3. 3'e böldüm 1. Demek ekok Çünkü katını buluyorum 16 ve 18'in. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16, 16 çarpı 3 kere 3 9'dan 144 santimetrelik bir uzunluğa sahipmiş. Burası 144 santimetreymiş. Şimdi bize ne sormuştu? O zaman burası da 144 santimetre. Bize sormuş olduğu şey neydi? En az kaç fayans kullanılmıştır? Şimdi ne yapacağız? Şuradan buraya kadar kaç tane fayans kullandığını bulalım. 144'ü 18'e bölelim. Aynı şey orada da olacak çünkü. Kaç oluyor? 8 kere mi oluyor? 8 kere 8 kere 8 64, 8 kere 1 8, 6 daha 14. Burası 8 tane kullanıldı. O zaman buraya da 8 tane kullanıldı. Demek ki 8 kere 8 64 tane fayans buraya kullanıldı. Aynı şeyi burada yapayım. 144'ü bu kez 16'ya bölüyorum. Bu da 9 kere olmalı. 9 kere 6 4, 9 kere 1 9, evet. Burada 9 tane kullanılmış. Diğer tarafta 9 tane kullanılacak. 9 çarpı 9'dan eşittir 81 tane. Toplam kaç tane kullanıldığını soruyordu. 64 artı 81 eşittir 145 adet en az fayans kullanılmış oluyor bu iki banyo için. 18 ve 21 ile ayrı ayrı bölümünde 5 kalanını veren sayı aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. O zaman 18 ile 21'in öncelikle bir katını bulalım, sonra 5 ekleyelim. En küçük katını, ortak katını bulalım. 3'e böldüm 6, 7. 3'e böldüm 2, 7. 2'ye böldüm 1, 7. 7'ye böldüm 1. Demek ki en küçük ortak katı 3 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 7. Bakın burada önce 2'ye bölmedim. Fark etmez. Yeter ki doğru sayılara bölün. Asal sayılara. 3 kere 3 9, 2 kere 7 ne oldu? 14. 9 kere 14'ü çarptığımızda 126 yapıyor. Şimdi buradan ne olur bakın. 5 kalanını veriyorsa 126 artı 5 olabilir. Yani 131 olabilir. Zaten 131 olduğundan dolayı 126 olma şansı artık var mı? Yok. Çünkü 126 tam olarak bölünüyor. Diğerlerine bakmamıza gerek yok. Cevap A seçeneği. Diğerleri nasıl oluyor? Onu şöyle kontrol edelim. 2 tane 126'yı çarparsanız 126 eşittir ne oldu? 252. Yani 252 de aslında 18'e 21'in katı. 252'ye 5 eklediğinizde bu da oluyor. Burada 3 ile 126'yı çarparsanız buradan da 378 çıkıyor. 5 eklediğinizde toplam 383 oluşuyor. A seçeneğindeki gibi bu şartlara uygun sayı olamaz. Evet, soruda bir kenar uzunluğu 10 cm olan kare şeklindeki fayanslardan 12 tanesi düz, düz bir zemin üzerinde yan yana konularak farklı dikdörtgen oluşturuyor. Bu dikdörtgenden çevresi en küçük olanının çevresini soruyor bize. En az kaç santimetre onu arıyor. Şimdi burada 12 tane ne vardı? Kare vardı. Şimdi biz 12 kareyi dikdörtgen yapmak için nasıl yapabiliriz? Aynen bu gibi bakın yan yana koyduğunuzda bir tane buraya koyarsınız, 12 tane buraya. Aslında 1'e 12 koyabilirsiniz. Çünkü 1 kere 12 12. İkisini yana koyup, yani şöyle düşünün bakın. Şuraya 2 tane koyup 6 tanesini buraya koyabilirsiniz. Buraya 2 tane koydum. 1, 2, altılı sıra yaptım. 6 buraya, 6 buraya. Ya da 3 çarpı 4 koyabilirsiniz. Şu durumda çevresi en büyük olan kare şeklinde baktığımızda bakın ya daha doğrusu dikdörtgen olarak işte 12 1 daha 13, 26 oluyor bunun çevresi birim olarak. 6 2 daha 8, 16 oluyor. 3 4 daha 7, 14 oluyor. Demek ki çevresi en az olan bu olacakmış. Yani biz öyle bir şey yapacağız ki buraya dikdörtgen oluşturacağız. Burası 3, burada 4 tane kare oluşacak. Kare koymuş olacağız. Bulalım. Her biri 10'du zaten. 3, 4 daha 7, 7, 7 daha 14. Demek ki şu bizim en küçük çevreye sahip olan neyimiz? Dikdörtgenimiz. Bir kenar zaten 10 santim olduğundan dolayı 14 çarpı 10'dan eşittir 140 santimetre olarak çevresinin uzunluğunu bulabiliriz. Bu şartlara uygun. X, Y, Z pozitif tam sayılardır. Yazmış X çarpı Y eşittir 11. 11 asal sayı dikkat. Y çarpı Z eşittir 17. 17 asal sayı dikkat. Burada bize sorduğu ne? Direkt vermiş bakın. X eksi Y eksi Z ifadesi kaç, değeri kaç olur? Demek bir tane değer alıyor. Farklı değer alma şansı yok. Şimdi 11 ve 17'nin ortak bir çarpanı var bakın. İkisine de Y yazmışlar. Demek ki 11'in çarpanları kim? 1 ve 11'den başka bir şey değil. 17'nin de 1 ile 17'den başka bir şey değil. Demek ki ikisinde de ortak olan harfler ne olmak zorunda burada? 1 olmak zorunda. O zaman Y1 kesin. Hemen X'i bulduğunuzu görüyorum. Kaç oldu? 11. Çünkü 11 çarpı 1'di. Z'de kaç oldu? 17 oldu. Soruyor X eksi 11 eksi 1 eksi 17. 7. sınıf tam sayı. 11'den 1 çıktı 10. 10'dan 17 çıktı. 10 eksi 17 eşittir. Eksi 7 olarak cevabı bulacağız. Evet, Ayşe'nin cevizlerinin sayısının Mehmet'in cevizlerinin sayısının oranı 6 bölü 'ymiş. 6 bölü 7 Ayşe'nin cevizlerinin sayısının Mehmet'in cevizlerinin sayısının oranı 6 bölü 7'ymiş. Oran orantıya girdik. Mehmet'in cevizlerinin Kemal'in cevizlerinin oranı da 3 bölü 5'miş. Şimdi bir şey en az olması için diyor, ceviz sayılarının en az olması durumunda aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlış olur? Burada bakın hemen oran orantıya girelim. Ayşe'nin 6 cevizi var görünürken Mehmet'in 7 cevizi var görünüyor. Mehmet'in ise burada 3 cevizi görünüyor. Demek ki biz Mehmet'in cevizlerini eşitlememiz lazım. Aslında 3 ile 7'nin ekokunu arıyoruz. Yani aslında burayı 3 ile çarpıyoruz. Burayı da 7 ile çarparsak 3 kere 6 18, 3 kere 7 21 oldu. 7 kere 3 21. Bakın Mehmet'in cevizlerini eşitledik. 7 kere 5 35 oldu. Şimdi bulduğumuz şeyler doğru mu bakalım. Kontrol ediyoruz. Evet, Ayşe 18 cevizi var. Mehmet'in 21 cevizi, iki tarafta da aynı oldu. Kemal'in de 35 cevizi oldu. Bize sorduğu şey üçünün cevizleri toplamı 74 tanedir. D'den başlayayım. Topladım. 35, 45, 55, 56, 18'de 66, 74. Doğru. Kemal'in cevizlerinin sayısı Ayşe'nin cevizlerinin sayısından 17 fazladır. <clears throat> Kemal Ayşe'den 17 fazla. 35'ten 18 çıkarsan 17 doğru. Mehmet'in cevizlerinin sayısı Ayşe'nin cevizlerinin sayısından 3 fazladır. 20'den 18 doğru. Kemal'in cevizlerinin sayısı Mehmet'in cevizlerinin sayısından 14 eksiktir. Kemal'in cevizlerinin sayısı Mehmet'in cevizlerinin sayısından 14 eksik değil. 14 fazla olması gerekiyor. Cevabımız A seçeneği oldu. Hangi sayı diyor? 48, 72 ve 108 sayılarının üçünü birden tam olarak bölemez. OKS'de sorulmuş. Üçlü EBOB sorusu. EBOB değil, bölen sorusu, ortak bölen. Şimdi teker teker deneyerek bulabilirsiniz. Yani 2 bölüyor, işte 6 üçünü de bölüyor, 12 üçünü de bölüyor ama 18'in bölmediğini göreceksiniz. Burada bakın hemen algoritma ile bunun bölüp bölmediğini arayalım. 2'ye böldüm 24, 36, 54. Teknik öğretiyoruz biliyorsunuz. 2'ye böldüm 12, 18, 27. Şimdi 2'ye bölemem hepsini. Onun için bölmek istemiyorum. 3'e bölüyorum. 3'e böldüm de 4, 3'e böldüm 6, 3'e böldüm kaç oldu? 9 oldu. Hepsi 3'e de bölünmüyor zaten. Artık başka bir şeye bakmama gerek yok. Yani bu 3 aralarında nasıl olmuş oluyor doğal olarak. Şimdi 2'ye bölünüyor bakın. 2 kere 3 6'ya da bölünüyor. 2 kere 2 4, 4 kere 3 12'ye de bölünüyor. Ama bu ortak olan sayılardan, çarpanlardan 18'e bölünebilme gibi bir şansı yok bu sayıların tamamının. Evet, sorumuz iki doğal sayının birbirine oranı 2 bölü 3'tür. Yani bu 2K'ya 3K'ymış. Bu doğal sayıların EKOK'u 48 olduğuna göre EBOB'u kaçtır? Buradan K'nın yerine aslında sayı yazarak bulabilirsiniz. Yani örneğin 4 yazdığında 2 kere 4 8. Yani K aslında EBOB olmuş oluyor. Biliyorsunuz en sağda haline gelen şey EBOB olmuş oluyor. K'yı bulmamız işimizi kolaylaştıracaktır buradan. Şimdi yapacağımız iş şu. Aslında kural da şunu diyordu bakın. 2K çarpı 3K sayının birincisi ile ikincisinin çarpımı EBOB ile EKOK'un çarpımına eşit. Yani 48 çarpı EBOB'a eşit. Bunu biliyoruz. Şimdi buradan 2K ile 3K'yı çarparsanız 2 kere 3 6K çarpı K olur. Eşittir 48 çarpı EBOB. Buradan 6'ya böldüm bakın iki tarafı da işime yarasın diye. K çarpı K eşittir 8 çarpı EBOB olmalı. Şimdi benim K tam sayı olmak zorunda ki doğal sayı diyor burada. O zaman K çarpı K'nın birini bulabilmemiz için buranın tam bir kare sayı olması lazım. O da 8 gibi bir sayı olursa 8 kere 8 64. Yani aynı sayı olması lazım. Öyle söyleyelim. 8 çarpı 8 64 ediyor. 8 çarpı 8 64 ediyorsa K da 8 etmeli. Demek ki EBOB'da kaç olmak zorunda buradan o zaman? 8 olmak zorunda. Zaten 8 yazarsanız yerine bakın. 24 çarpı 3 kere 2 kere 8 16. Şurası 2 kere 8 16 oluyor. 3 kere 8 24. 16 ile 24'ün EBOB'u 8 oluyor. Ekoku da kaç olmuş oldu buradan? 48 olarak bulacaksınız. A ve B iki doğal sayıdır. A sayısı çiftmiş ile ve A B aralarında asalmış. A ile B aralarında asalmış. A da çiftmiş. Örneğin A 4'tür. 2 yazmayalım çünkü 2 asal bir sayı, belki şey olmaz. 2'ye bölünüyor. O zaman B'nin çift sayı olma şansı yok. B çift olursa aralarında asal olmaz. B tek sayı olabilir mi? Evet, olabilir. A eşittir B kare diyor. Yani A B'nin karesine eşit olursa zaten mümkün değil. Şöyle düşünün. Bakın bu 3'ün karesi olsun. Bu da 9 olsun. Bunlar aralarında asal olmazlar o zaman. 3, 9 aralarında asal değildir. Mümkün değil. A eşit B olduğunda bu da mümkün değil. 4 ile 4 aralarında asal değildir. Bu duruma uygun olan sayı B seçeneğidir. 9 gibi. Ama burada kesinlikle demediği için doğru olan bir tanesini bulmamız işimizi kolaylaştıracaktır. Neden derseniz, çünkü örneğin 12 çift sayıyken bakın 27 tek sayı olmasına rağmen ikisi de 3'e bölündüğünden dolayı bu ikisi aralarında asal değildir. Burada önemli olan sadece bir tanesini bulmamız yeterli. Çünkü kesinlikle diye bir ifade demediği için B sayısı tek olduğunda bu şartlara sağlayan bir durum oluşabilir. Yani A ile B aralarında asal olabilir.